Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızın yavruları yavaştan çıkmaya başladı. Çıkımlar başladı ve artık birkaç güne de kuşlarımızı eşleyeceğiz. Bayağı da bir kızıştılar. Hatta ben şöyle söyleyeyim, bunları deneme amaçlı bir eşledim. Yani dişisini yanına attım. Dişi felaket kuyruk kaldırıyor ama erkek bir türlü çiftleşmiyor. Artık nasıl yaparız bilmiyorum. Yani tecrübesizliğinden yapıyor biliyorum ama ya burada ortamında afalladı ya tecrübesiz. İnanın hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten dişi çok kızgın. Anında kura karşılık verip kuyruk kaldırıyor. Acilen bunların çiftleşmesi lazım. Nasıl yaparız, nasıl ederiz bilmiyorum. Bugün zaten popo tıraşlamayı da yapacağım. Güzelce bir tüylerini tıraşlayacağım. Artık hayırlısı Allah'tan. Yavrularımızda da çıkımlarımız başladı. Ya tabii ki de ölenler kalanlar var. Bu mevsim tam böyle hani bir anda soğuyup bir anda nemlerin düştüğü, bir anda böyle saçma sapan <laughs> hareketlerin olduğu bir mevsim. Mevsim geçişi diyelim hatta. Kasım'dan Aralık'a geçiyoruz. Sonbahardan kışa geçiyoruz. Şöyle bir saniye şunları bir taburemi de alayım. Sonbahardan kışa geçiyoruz. Haliyle arkadaşlar maalesef ki böyle ölümler yaşanabiliyor. Yani bunu artık normal sayıyorum. Yani çok şükür herhangi bir sağlıklarına problem yok ama diğer iki yavrudan sonra güzel toparladık. Ve onların da birini ben yeme düşürdüm. Salmaya atıyorum deneme amaçlı. Biraz burada dayak yiyor, geri <laughs> alıyorum arkadaşlar. Böyle böyle alışacak. Ama yem kırıyor. Kursağı falan hani baya baya dolu. Yem kırdığını net bir şekilde gördüm. Bir tek diğerinde biraz böyle bir sorun var. Bir saniye. Şöyle. Onu da yemin içine koydum. Ya bu da inatla benim elimden yiyecek. Asla diğer kaplardan, yemden yemiyor. Yani benim elimde bakın normal kandırabilirsek şöyle bir verelim de. Bakın. Hemen böyle kabuklu yem olduğunu anlayınca bırakıyor. Küsü veriyor. Gel. Gel. Çok evcil bir şey oldu yalnız. Şimdi komik tarafı kırabiliyor ama yutmuyor. Yani bu dişiyi benim bir şekilde alıştırmam lazım. Çünkü ben işe başlayınca çok büyük problem. Bunu nasıl besleriz, nasıl yaparız bilmiyorum. Artık sabahın köründe bir besleyeceğiz. Annem bir posta <laughs> besleyecek. Yani mesela şu an besledim. Kursak dolu. Yanaşmıyor da. Böyle yemin içinde bekliyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi çıkımlar başladı. Yavaştan şöyle bir gelelim. Clearwing takımımızın altında yavrular çıkmaya başladı. Jumbo'nun ilk yavrusu öldü arkadaşlar. Gri jumboların, ama diğer ikincisi çıktı bakın. Yavrularımız yaşıyor. Allah'a şükürler olsun. Şu taraftaki yavru biraz Clearwing'in ilk yavrusu biraz problemli. İçinde hatta ölecek demiştim hatırlarsanız. O yavru çok sıkışmış içinde dedim, çıkamamış. Size yemin ediyorum yumurta kabuğunu ben kırmaya kalktım. Kırılmadı. Yani yavru içeriden nasıl kırsın? Biraz daha bekleseydim herhalde içinde ölecekti. O yüzden biraz problemli bir yavru. Yaşarsa inşallah bakalım artık hayırlısı, ama yaşamazsa da sağlık olsun yani yapacak bir şey yok. Son dakika kurtardık. Kurtarmasak iyice gidiyordu yani bebek. Onun dışındaki yavruların bir tanesi pardon ikisi de mi jumbo? Yok yok tamam. Bir tanesi Clearwing'in, bir tanesi Jumbo'nun ikinci yumurtasından çıkan.
Jumbo'nun ilk yumurtasındaki öldü. Bunun da ilk yumurtasındaki yavru biraz problemli. Dediğim gibi içine sıkışmış. İkisinin de ikinci yavrusu sağlam. Allah'a şükürler olsun, gayet güzel besliyor inşallah. Bir sorun yaşamayız. İlk çıkımlar buradan oldu. Onun dışındaki bakayım hemen şöyle yumurtalarını da bir göstereyim. Kabuklarını. Dişinin en güzel huyu yavruyu çıkartıyor ya, yumurtayı şuradan aşağıya atıveriyor, yumurta kabuklarını. Şu aşağıda biriktirmiş hepsini. Buraya gelecek olursam burada herhangi bir çıkım yok. Birkaç güne çıkımlar başlayacak burada da. Şöyle gördüğünüz üzere 6 yumurtaya yatıyor. 4'ü kendisinin, 2 tanesi yani biri grilerin 4. yumurtası, bir de şeylerin arkadaki kırmızı gözlerin 8. yumurtası. Artık bunlar da çıkmayı bekleyen yumurtalar. İçinde yavrular var. Hepsi dolu. Burada da yine aynı şekilde çıkımları bekliyoruz. Birkaç güne diyelim. Çünkü 8. yumurta buradan geldi. 9. yumurtada toplam 18 gün oluyor. En geç 19-20 güne yavruları çıkar. Normalde 18 günde çıkıyor ama onun dışında geri kalan yumurtalarda dediğim gibi birazcık hani geç yatma durumu olduğundan kaynaklı olarak ya peş peşe çıkarlar ya da tamı tamına gününde çıkarlar. Of yavaş. Burada kızımın da altında 3, 6, 9 tane. Bakayım. Bunun kaç yumurtası var? 8 tane. Bir tane dışarıdan var herhalde burada ya. Ha evet. Kırmızı gözün 9. yumurtası bunda. Arkadaşlar mecburen paylaştırmak zorundayım. Bildiğiniz üzere çok fazla yumurta vardı. Bu kadar hani hem yumurtaya yatacağım hem yavruya bakacağım. Yani yormanın anlamı yok. Çıkmaya yakın tekrar altına atıyorum. Kendisi bakıyor. Yani burası zaten full kuluçkada olan kuşların tarafı oldu. Yine aynı şekilde buraya diğer kafesleri de yerleştireceğim. En kısa sürede dayım gelip tahtaları kestiği anda bizim arkadaşlar bir 15-20 dakikalık işimiz var. Başka hiçbir şey kalmadı. Zaten ledlerimiz, her şeyimiz hazır. Kabloların yerlerine kadar her şey hazır. O yüzden hiçbir problem yok yani. Bu oğlum tek. Bu oğlum tek. Bunları geçiyorum. Zaten dediğim gibi eşlemeler yapılacak. Bulutum tek. Bu oğlumun yavrusu var. Buraya şimdi arkadaşlar birkaç tane yavru attım. Şimdi sebebine gelecek olursak. Burada küçük bir tane yavru koydum Bulut'un. Evet, kırmızı gözleri de buraya attım. Bulut'un ufak bir yavrusunu koydum. Tek kalmasın diyerekten, hatta yumurta da koymuştum bir tane sahte altına. Tek kalmasın diyerekten Jumbo'yu da bunun altına koydum. Diğer iki tane kırmızı gözü de attım. Bu anne biraz yavru baksın. Çünkü yavaştan bunu artık çekeceğiz kuluçkadan. Artık zaten kendi yavrularından bir tane kaldı. Onu da diğer anaçlar büyütür. Yani kırmızı gözlerin hepsinin çıkmasını bekliyorum. Evet, burada benim kızım 6 tane yumurtladı arkadaşlar. Bir saniye, çok tehlikeli duruyor şu an. Kırmızı gözün 10. yumurtası bunun altında.
Onun dışındaki 5 tane yumurta benim, yani 4 tane yumurta kalan. 5 mi o? 2, 4, 5 tane var. Niye böyle? He şey. 6. yumurta geldi de hatta. Bir saniye. Evet, 6. yumurta geldi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Normalde 17'sinde yumurtlaması gereken yumurtayı gidip de 18'inde bir gün gecikmeli yumurtlayınca haliyle kızımızın <laughs> yanlış saydık. Toplamda 6 tane yumurtası var. İlk yumurta iptal biliyorsunuz. 5 tane yumurta yuvada. Yani yine bir düzensizlikte devam gelir mi yumurtaların, inanın bilmiyorum. Bildiğiniz üzere ben artık stok video çekiyorum mecburiyetten. Yoksa hiç video paylaşamayacağız. Rainbow erkeğim tek. Buradaki oğlum tek. Bunlar yumurtayı attı. Çok şükür. O beklenen yumurta geldi arkadaşlar. Ama yine aynı şekilde diğer kuluçkalarda nasıl yumurtladıysa pütürlü pütürlü yumurtladı. Yani çok fazla kalsiyum sanırım kullanıyor bu. Çünkü kalamar kemiğini falan çok tüketiyor. Bakın dışı pütürlü pütürlü, görüyor musunuz? Ha, bundan yavru çıkar mı? Çıkar. Eğer doldurduysa çıkar. Yani hani bu herhangi bir şekilde kuşun doldurmasına engel bir şey değil. Geçenki yumurtaları çok daha kötüydü. Yine biraz daha toparladı. Ama size bir şey diyeyim mi? Hani ilk yumurtladığı yumurtası vardı yani şuraya yumurtladı. O çok tamamen düzgün bir yumurta. Çok iyi bir yumurtaydı ama onu maalesef dışarıya doğru yumurtlamış. Buradaki oğlum tek. Yani dışkılar maşallah var, oldukça sağlıklı. Hatta şöyle göstereyim. Yani bunlar tamam artık, bunlar olmuş. Yine aynı şekilde buranın da çok sağlıklı. Bir yıkadıktan sonra göreceksiniz. Bu da öyle, bu da öyle. Artık hepsi tamamen üretime hazır hale geldi. Şimdi arkadaşlar burada maalesef üzücü bir olay var. Bildiğiniz üzere büyük bir yavrumuz vardı. Kırmızı göz ve Fallov'a ait. En azından altından çıkan yavruları gördük diyelim. Biraz zaman kaybımız oldu ama. O yavruyu durduk yere yuvada ölü buldum. Ya bu anne ısıtmadı tam anlamıyla. Çünkü buna bakın şu an yumurtaya yatıyor. Altına ben yavruyu bıraktım. O besliyordu. Ben hiç müdahale etmedim. Sadece ve sadece bu besliyordu biliyorsunuz ki. Çok da güzel yavruyu geliştiriyordu. Ama bir süre sonra bu yavruya yatmamaya başladı. Nedense bilmiyorum. Büyük diye sanırım. Ondan sonra şöyle ben buraları düzenliyordum. Hani kapların tamamen ağzını falan kapatıyordum. Sonrasında şöyle bir yuvayı açıyordum bir yandan. İçine bir elimi attım. Hani yavruyu alayım bir bakayım kursağı ne durumda diye. Sonra elim yuvada böyle sert bir şeye çarptı. Bir baktım yavru ölmüş içinde. Sonrasında aldım yavruyu. Anlamaya çalıştım ama yani hiç anlaşılmıyordu yavrunun neden öldüğü. Çünkü çok sağlıklı bir yavru. Ya anne, yani kursağı da doluydu bu arada. Ya anne bunu ezdi yatacağım diye ya da yatmadı, üşüttü. O şekilde öldü. İkisinden biri. Yani çok sağlıklı bir yavruydu. Öldüğünde de hiçbir belirtisi yoktu. Yani normalde yarım saat bir saat önce baktığımda canavar gibi olan yavru. Hatta bir saat önce de 2-3 saat öncesine bakmıştım, yalan olmasın. Gayet sağlıklıydı. Sonradan öldüğünü gördüm. Hatta şöyle delikten bir göstereyim. Şu an sadece sahte yumurtalara yatıyor. Bunu da neden yatırıyorum biliyor musunuz? Alıştırmak için.
Yani hafiften gözü açılmış yavruları altına koyacağım. Jumbo'nun yavrusunu denedim. Mesela hani bunların o şu 6. yumurtadan çıkan yavrusunu diğer gri erkekle falan döllediğim yumurtasını denedim. Yavrusunu pardon. Baktı. Yani onun üzerine yattı da baktı da besledi de sıkıntı yok. Ama ufaktan bir alışması lazım yani. İstediğim oranda beslemiyor halen daha. Yetersiz. Bu arada 2 çuval yem sipariş ettim. Vivit. Burada da tek yavru bıraktım. Diğer yavruların çıkmasını bekliyorum. Dönüşümlü olarak değiştireceğim. Bütün yavrular çıkınca da artık bunun altına koyarım. Şimdi şu 6. yumurta çıkacak. Artık hani hayırlısı Allah'tan. Ben de yavaştan şeyleri bekliyorum. Çıkımları bekliyorum. Ama yeni yavrularımızın çıkması iyi oldu. En azından şu pardon hemen göstereyim bir saniye. Şu arkadaki jumboların ilk yavrusu ölse de ikinci yavrusu çıktı mesela. Şu an gayet iyi gibi duruyor. Onun dışında üçüncü yumurtasını bekliyoruz. Yine aynı şekilde bunların yok şunların altında. Dördüncüsü de bunların altında. Aynı şekilde bunların da ilk yavrusu çıktı. Biraz sıkıntılı olmasına rağmen ikinci yavrusu gayet iyi. Bakayım başka var mı çıkacak olan. Bunun, bunun ve bunun. Toplamda 3 takımın bir de arkadaki kuşların yumurtalarında artık zamanı geldi. Onlar da yavaştan çıkmaya başlayacaklar. Şimdi buraya bir geldiğimde salmayı da gösterelim. Videomuzu kapatalım. Arkadaşlar Jumbo'yu biliyorsunuz buraya attım. Bu arada Japones erkek ihtiyacı olan isterse bu Japones'i verebilirim. Çünkü eğer bu kuluçkada dişi çıkmazsa mecburen yine vermek zorunda kalacağım. O yüzden arkadaşlar Japones'i verme taraftarıyım. Japones istemiyorum. Eğer kırmızı göz çıkarsa veya da kırmızı göz albino DF Japones eşlemesi yapabilirsek olur. Yoksa yapacak bir şey yok. Zaten bir süre sonra benim tamamıyla Japones hevesim de <laughs> gidecek yani biliyorum. Zaten o son albino DF'nin ölümünden sonra tamamen soğudum diyebilirim. Şimdi buraya geldiğimde 6 tane dişimizi eşe atacağız. Onun dışında iki takım net bir şekilde rainbow'um var. Kendi alttan yetiştirdiklerim. Onlar kızışıyorlar. Gayet durumları iyi. Bir de arkadaşlar bende şu rainbow aşkı bitmiyor. Rainbow artı jumbo. Yani böyle renkli değişik sarı yüzlü ne bileyim parçalı değişik değişik jumbolar istiyorum aslına bakarsanız. Bunun için de haliyle yer açmak gerekiyor. Toplamda benim 4 kafes boşta. Hatta 4 kafes mi ya? Bir bakalım. 6 tane dişi zaten öyle gidecek. Jumbo'yla Fallow gittiğinde de bir takım yer açılacak diyelim. Pardon, 2 takım yer açılacak. İki takım oradan yerlerine koysak toplamda 3 kafes falan kalıyor galiba. 3 kafes olması lazım boşta kalan. Çünkü arkadaşlar şöyle bir hesaplama yapıyorum. Kremino oradan çıkacak. Öncelikle Kremino oradan bir çıkacak. Ona bir tane erkek ayarlar. Onu tek bir takım oluştururuz. Ama onun dışında geri kalan Fallow gidecek. Kırmızı gözler eş olacak. Kırmızı gözler ayrı bir kafes. Onun dışında DF'ler zaten eşlenecek. 6 takımın yeri belli. Jumbo'ları göndereceğiz. Oradan ayrı bir kafes. 4 takımda öyle şeyimiz var.
Neydi onun adı? Rainbow'umuz var. Pardon, 4 tane. Toplamda 2 takım. Yani onların da yerlerinin ayarlanması, bak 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 görüyor musun? Onların da yerlerinin ayarlanması falan derken bayağı bir karışıklık ortaya çıkacak diyebilirim. Şöyle gösterelim salmamızı. Şöyle bir fotoğraf alalım. Telleri görüyor musunuz bu arada? Ne kadar kötü oldular. Yani bu tellerin değişmesi lazım. Artık haber vereceğim. Birkaç gün içerisinde konuşacağım arkadaşlar. Teller için haber bekliyorum ben de. Gelir gelmez doğrudan telleri geri göndereceğim. Yeni tellerimizi alacağız. Çünkü yani bunlar bu şekilde olmaz. Baksanıza kuşlar resmen parçaladılar. Yine aynı şekilde ızgarayı da öyle. Sadece bu da değil. Izgarayı da aynı şekilde çok fazlasıyla oynuyorlar. Izgarada da 3 kat boya var. Tellerde de 3 kat boya var. Onları acilen değiştirmemiz şart. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İlk çıkımlarımızı aldık. Sonrasındaki Bulut'un dede oluşunun tam anlamıyla haberini vereceğiz. Torunu çıkacak inşallah. Sonrasında kırıklar ve pastelin yavruları çıktıktan sonra kırmızı gözlerde de çıkım devam edecek. Sonrasında arkadaşlar zaten eşlemelerimiz falan filan derken tam anlamıyla sistemi oturtacağız. Evet, beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.